Güçlü oyun bilgisayarlarıyla tanıdığımız Monster, oyuncuların yanında iş dünyasındaki profesyoneller için de bilgisayarlar üretiyor ve onlardan biri de bugün şu an masamda Huma H4 versiyon 7.1 modeli bizlerle. Bu kompakt ve hafif laptop alüminyum kasası sadece 1.1 kilogram ağırlığı ve 14 inç boyutuyla taşınabilirlikte güçlü bir alternatif sunuyor. Şık tasarımıyla dikkat çekerken aynı zamanda zorlu koşullara dayanıklılık sağlayan askeri standart sertifikasına da sahip. Ekran tarafında ise ince çerçeveli Full HD Plus çözünürlüklü IPS LED ekran kullanılmış. Üzerinde yer alan 5 megapiksel kamera toplantılar için ideal. Klavyesi ise konfor odaklı tasarlanmış. Geniş tuş aralıkları ve 5 kademeli aydınlatması karanlık ortamlarda bile rahat kullanım sağlıyor. Bağlantı seçenekleri de oldukça zengin. Thunderbolt 4, USB-C, HDMI ve daha fazlası burada var. Bu sayede aynı anda iki monitör bağlamak mümkün oluyor. Gücünü Intel Core Ultra 7 işlemci ve 16 GB DDR5 RAM'den alan cihaz, yapay zeka uygulamaları ve multitasking için biçilmiş kaftan. Ayrıca 1 TB SSD ile depolama sorunu da yaşamıyorsunuz. Windows 11 desteği ve Microsoft'un yapay zeka aracı Copilot uyumluluğu ile işlerinizi halledebiliyorsunuz. Pil performansı da 15 saate kadar dayanıyor. Bu da sizi priz arama stresinden kurtarıyor. Kısacası Huma H4 versiyon 7.1 hafifliği ve yüksek performansıyla profesyoneller için ideal bir seçenek. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.